Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi hafta sonları. Evet, 26 Ağustos'ta ilk takip listesini paylaştığımda hisse nasıl almalıyız, nereden almalıyız, ne kadar taşımalıyız şeklinde bir soru sormuştuk ve bunun cevabını bulmaya çalışıyorduk hep beraber. Şimdi şu listeye önce bir bakalım. Bunu 5 Eylül yani geçen hafta sonu paylaşmıştım. Anlık gördüğü karlar o gün itibariyle kapanış. Bakın arkadaşlar, oldukça karlı bir tabloydu. En yüksek gördüğü karlar bunlar da oldukça başarılıydı. Bir kısmı kar stop olmuştu kağıtların 15 dakikalığa göre ve listenin dışında kalmıştı. O şekilde değerlendirmiştik. Şimdi buradaki fiyatları ikisini durdurup ayrı ayrı değerlendirmeniz lazım. Ekran görüntüsünü alıp yan yana getirmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi ben bunun bu haftaki performansına bakacağım. Bakın şimdi. Yüksek gördüğü kar %57'ye kadar ulaşmış kağıdın. Ama anlık fiyattaki karı %20'ye kadar düşmüş. Mesela geçen hafta ne demiştik? Anlık kar %30, en yüksek gördüğü yer %40'tı. Ciddi bir kaybımız var şu anda hisseyi taşıdığımız için. Stop olmuş mu hisse? Evet, 15 dakikalıkta stop olmuş. Kaçta stop olmuşuz arkadaşlar? %28'de. Yani geçen hafta %40'ı maksimum görmüşken tepeden satamayacağımızı kıyas edersek anlık fiyatta %30'u yakalamıştık. Tabii anlık fiyatta bakalım bir daha. %30'u yakalamıştık. Neredeyse %30 karımızı alarak çıkmışız. Kağıttan 15 dakikalık stop olmuş ama 120 dakikalık hala stop olmamış. Alkar da böyle arkadaşlar. Bakın gördüğü en yüksek kar %20'ymiş. Geçen hafta size paylaştığımda %21'miş. O andaki fiyatına göre %16 kardaymış. Şimdiki fiyatına göre %7 kar. Eğer izleyen stopta kar olmuşsanız %12. Hemen 3 aşağı 5 yukarı yine ortalamasını kazanmışız arkadaşlar 15 dakikalıkta. Yani şu anda hepsini incelemeyeceğim ama iyi bir strateji gibi duruyor. Mesela Karsu Tekstil'e bakalım. Gördüğü en yüksek kar bu hafta %17'ymiş. Anlık karı %4'müş. Geçen haftaki değerlendirmemizde en fazla %19 görmüş. Anlıkta %14'müş. Ben tabloyu hazırlarken. Biz kaçta çıkmışız stop olduğumuzda? Bakalım biz kaçta çıkmışız stop olduğumuzda? %11.7 ile çıkmışız. Bakın gene ortalaması tuttu gibi. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani şimdi henüz tabii bunlar 120 dakikalıkta stop olmadı. Onu da bilmiyoruz. Ama şöyle tabloya bir bakarsak arkadaşlar yarı yarıya neredeyse yarı yarıya hisselerin %120'likte de stop olduğunu görüyoruz. 120'likte yarısında stop olmadığını görüyoruz. Belki bunlar bu hafta stop olacaklar.
O yüzden bence bana kalırsa biz bir hisseyi aldığımızda onu 15 dakikalık izleyen stopla taşımalıyız. Ya bu olmalı ya da verdiğimiz hedeflerde kağıttan çıkmalıyız. Değerlendirmem bu. Şimdi bu hisseleri tek tek değerlendirelim. Bakın ilk hafta listemiz buradaydı. Şöyle çekelim. Akdeniz Yatırım Holding. Görüyorsunuz 120 dakikalıktaki tabloyu. Biz buna ne hedef vermiştik? <clears throat> Hedefleri verirken 240'lığı baz almıştık. İlk kırdığı tepeyi geçtikten sonra hedef belirlemiştik. Ya şunu alacaktık. Bakın. Şu. Ya da şunu baz alacaktık. Şöyle. İkisi de aslında uygun çalışıyor. Karı alıp çıkmış olacaktık arkadaşlar. Ama taşırken neye dikkat edecektik? Eğer bu geçilmişse bu stopumuz olacak. Bu geçilmişse bu stopumuz olacak. Sizin de bu şekilde tablolarınızı ve grafikleri kullanabiliyor olmanız lazım. TradingView'dan eğer isterseniz oradan da gösterebilirim. Çünkü herkeste ideal yok. En azından hisse senetlerinde hedeflerinizi kendiniz belirlemelisiniz. Ben yazacağım ama sonuçta anlıkta değişiyor arkadaşlar. Kağıt üstünde kapatıyor, kapatmıyor. Bir sonraki hedefe doğru yöneliyor, yönelmiyor. Bunları sizin de kendi başınıza takip etmeniz lazım. Ben her dakika sizinle bunları paylaşmam mümkün değil. Öyle değerlendiriyorum. Bakalım şimdi Alkara. Bu arada şunun da stop değerini göstereyim. 3 hisse üzerinden gideceğim. Diğerlerini bırakacağım arkadaşlar. 15 dakikalıkta bakın stop olduğu yer burası. Şu kadar bir kar marjımız erimiş. Tekrar tepki vermiş yukarıya. Bunları saymıyorum artık. Alkar 15 dakikalıkta stop oldu. Şurada. 120 dakikalıkta stop oldu mu? Hala olmadı. Biz bu kağıttan nerede çıkmalı sorusuna şöyle cevap vermiştik. 120 dakikalıkta biz bu kağıdı nerede aldık? 26 Ağustos'ta almıştık. Şurada falan almıştık herhalde. Evet. 26 Ağustos benim paylaştığım da buradaydı. O zaman şunu baz almalıydım. Çizeceğim hedefimi. Bakın. İlk gecelikten sonra hedefin üstünde kapatamadığına göre buradan çıkmalıydım. Maksimum karı almış oluyorum. <clears throat> Bunun bazen tersi olur. Mesela Akdeniz Yatırım Holding'de oldu. Diyelim ki yine 240'lıktayız. Şöyle bakın. Tekrar çizeyim. Şu tepeyi de alabiliriz demiştim. Şunu da alabiliriz. Diyeceğiz ki hocam burada çıktık. Ama kağıt buraya kadar geldi. Şimdi zaten sürekli izlenmesi gerektiğini anlatırken onu söylemek istiyorum arkadaşlar. Üstündeki kapanışlar çok önemli. Bakın üstündeki kapanış çok önemli. Sizi bir sonraki hedefe taşıyor. Ve tavan olmuş kağıt. Zaten tavandan satılmaz. Öyle düşünün.
Alkar, bir sonraki kağıdım hangisiydi? Karsu Tekstil üzerinden değerlendirmemizi yapalım. Karsu Tekstil'de 15 dakikalıkta stop oldu. Karlı stop olduk. Biz aldığımızda hisse şuralarda bir yerdeydi. Şuralarda 26 Ağustos bu kadar marjı almışız. 120 dakikalıkta stop oldu mu? Hala olmadı. Yoluna devam edebilir. Bizim hedefimiz neydi? 240'lık ya da 120'lik fark etmez. Bizim hedefimiz, eğer biz bu kağıttan bir hedef verip çıksaydık daha mı fazla kazanırdık, daha mı az kazanırdık? Evet, daha fazla kazanıyoruz. Kağıtta uzun süreli oturmak risk taşır. Diyelim ki bu 120'lik de kırılsa, altında kalsa kağıt tekrar buralara inecek ve kazanamayacağız. Eğer sürekli piyasada işlem yapan birisiysek o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Elimizde kağıdı hedefi gördüğünde çıkmak en mantıklısı gibi gözüküyor. Bazen mantıklı olmadığı da durumlar olabilir ama sonuçta cebime koyduğum para her zaman bana aittir. Mesela rtalb. Retalp'i de paylaşmıştık. Bakalım bu nereye kadar gitmiş. Bakın bu da yaklaşık olarak hedefine ulaşmış diyebiliriz. Bunu da baz alabilirim. Önemli bir değerdi bu. Kırılamayan bir değerdi. Şunu da baz alabilirim isterseniz. Bir şekilde onlar zaten birbirlerini arkadaşlar sağlayacaklardır. Merak etmeyin. Bakın. Bir önceki tepede alınabilir. Kar stopu yeriniz şurası olurdu. Buradan ulaşamadığını gördüğünüzde çıkabilirdiniz. Ya da stop değeriniz şurası olurdu. 25.36 bu kırıldığında. İzleyen stopu hemen değiştirirdim. Bir de kötü bir hisse verelim. Ayen. Mesela 15 dakikalık üstüne attı. 15 dakikalıkta stop oldu, çıktı. Bakın bir daha üstünde duramadı. Ben tutunduğu zaman tekrar alacağım demiştim hatırlarsanız. 120 dakikalık bakın burada da eridi gitti kağıt. Bunun nereye kadar gideceğini kimse bilemez. Başka kötü bir örnek yine listeden Özgeo'yu verelim. Özgeo. Burası değil. Ya da İpek'i verelim. Trend çizmişim. Trendin dibine geri gelmiş bakın kağıt. Trendin tepesinde satanlar burada. En karlı olanlar. Bir de biz bunu 15-120 dakikalıkta stop olmuş. Şurada stop olurdum ben. Bir tek beni tutan şey kanal olurdu. Kanal çizdiğim için stop olmazdım. Ama yine sonuç itibariyle 120'liğin üstünde şu anda. 15 dakikalıkta stop olsaydım nerede olurdum? Bakın 12.62'de olurdum. Kanal hedefinde çıksaydım 40 kuruş daha ekstra kar kazanmış olacaktım gibi. Şimdi bir de bunun hedefine bakalım. Biz bu kağıdı aldığımızda neredeydi? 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 Şurada 120'lik 26 Ağustos şuralarda falandı herhalde. Evet, listeye aldığımızda şu hedefi geçmesi gerekiyordu. Şu hedefin üzerinde bir anlam ifade edecekti. Bakın.
Ya kanal ya burası. Yine ne yaptı? Fibo'da hedef kanal göründükten sonra ilk o zaman parçalı çıkardım mesela. Bunu da bir strateji olarak kullanabilirsiniz. Atıyorum 3'te birini ya da yarısını ilk hedefte, yarısını da ikinci hedefte çıkarsınız. Böylelikle ortalamanız yine normal çıktığınız değerin üstüne çıkar. Evet, bu 26 Ağustos. Uzatmak istemiyorum. Video uzamasın. 31 Ağustos'ta bir liste paylaşmıştım. Bakın 31 Ağustos'taki listeyi 5 Eylül'de güncellediğimde anlık karlar şu şekildeydi. Gördüğü en yüksek karlar bu şekildeydi. Ve burada izleyen stop yoktu. Olmuş muydu izleyen stop? Bakalım hemen bir. 1.26 stop değerleri bunlar. Onu yazmamışım o zaman arkadaşlar. Eklememişim. Şimdiki listeye ekleyeceğim. Evet. Bakın hepsi 15 dakikalıkta stop olmuş arkadaşlar. 120 dakikalıkta da stop olanlar var. Görüyorsunuz değil mi? Burada esas size göstermek istediğim şey şu. Niçin bu hisseler gitti ve sonraki liste gitmedi? Bunun da bir analizini yapalım hemen. Hızlıca. Fazla vakit kaybetmeden. Mesela bucim. 15 dakikalık. 15 dakikalıkta çıkan burada çıkmış olacaktı. 3.60'da. 120'yi bekleyen burada mecburen çıkacaktı ve hiçbir şey kazanamayacaktı arkadaşlar. Carrefour'sa 15 dakikalıkta çıkan şurada çıkacaktı. Biz hisseyi söylediğimizde 1 Eylül'de söylemiştik. Şuralarda bir yerdeydi. Evet, 31 Ağustos'ta söylemiştik. Şurada bir yerdeydi hisse. 38 çıktığı yer 39 olacaktı. Çok az. Hedefleri vermiyorum. Hedefler zaten tutuyor. Gördüğünüz gibi. Bu haftaki listemde olacak hedefler. İhlas Gazetesi 15 dakikalıkta ben burada çıkardım. Stop olmuştum. Ama 120 dakikalığı takip etseydim çıkmazdım. Hedef vermişim çünkü 1.46 boşluğu almaya gidebilir diye. İşte Menderes 15 dakikalıkta çıksaydık şurada çıkacaktık ama tekrar üstüne atmış. Tekrar alır mıydım bilmiyorum. Alabilirdim de. 120 dakikalığa baktığımızda bakın stop olmamış, tam döndüğü yer 120 dakikalık. Hedef verelim bir de şuna bakalım arkadaşlar. Hedefte çıksaydık ne olacaktı? Cebimize paramızı koyacaktık. Bakın hedef verseydik burada çıkabilirdik. Bir kısmını burada, bir kısmını burada. Kalan bir kısmını da burada çıkabilirdiniz. Zaten anlıkta çıkmış inmiş. Çok bir anlam ifade etmiyor. Ama şu iki hedeften çıkılabilirdi ve cebimizdeydi paramız. Boş fren bakın 120 dakikalıkta stop oldu. 15 dakikalıkta burada stop olmuştu. Kiler gayrimenkul 15 dakikalıkta burada stop oldu. Tekrar üstüne attı. Ama 120 dakikalıkta hala stop olmadı. Bu hedefine gitti mi? Hemen şuradan çizelim. Bir önceki tepeyi baz alalım. Bakın bu da hedefine gitmiş arkadaşlar. Ya da hedeften çıkacaktım. Öyle düşünün. Yani bu hafta kötü bir haftaydı. Yalnız 26 Ağustos haftasını şimdi hep beraber endeks üzerinde inceleyelim. İlk listeyi paylaştığımızda 26 Ağustos.
Neredeyiz? 27-26 Ağustos bakın. Şurası. İlk listeyi paylaştığım yer şurasıydı arkadaşlar. Unutmuyorum. Evet. Şurasıydı bakın. Şurada bir düzeltme çizmiştim. Buldum. Şu düzeltme noktasından döndü demiştim. Anlıkta geri dönme olabilir. Bakın 26 Ağustos sabahleyin açtılar, bir yukarı çıktılar. 15 dakikalığın üzerine attı. Bir rally başladı. Bakın bu hisseyi burada paylaştık. Şimdi bunu niçin söylüyorum? Çünkü burada hisseler giderken ama bir sonraki listedeki hisseler gitmedi. Mesela buradakiler de gitti bir parça. Fakat en kötü listemiz buydu. Biz bu listeyi ne zaman paylaştık arkadaşlar? Bu listeyi biz 7 Eylül'de paylaşmış. Bakın doldurmadım bile. Yani dolduracaktım. Baktım hepsi stop olmuş. Doldurmama <laughs> gerek bile kalmadı. Gerek bile kalmadı. Bakın hisseleri paylaştığımız zaman hemen stop oldular. Görüyor musunuz? Alanlar, alamayanlar. Bakın hepsi aşağı doğru iniş gösterdi arkadaşlar. Bakın 15 dakikalıklarına bakıyorum sadece. İzleyin. 7 Eylül. Bakın şurada paylaşmışım. Pat diye stop olmuş. Karton. Bakın stop olmuş. Paylaşır paylaşmaz. Normalde 7 Eylül'de paylaştım. Liste buradaydı. Bakın stopun ne kadar insanın hayatını kurtardığını görüyorsunuz. 120'likte de stop olmuş zaten. Bu hisse burada diye, buradan tepki gelir mi diye listeye almıştım ama temkinliydim. Sadece piyasayı izleyecektim. NT Gaz stop olmuş. Yani tekrar tekrar hepsini gezmeme gerek yok. Şurada stop olmuş. Şu hamle boş. Peker Gayrimenkul. Bir Penguengu daha yeni stop olmuş arkadaşlar dün. Bu gitti içlerinden. Bakın bir tane gitmiş. Diğerlerinde neredeyse hepsi giderken bunlar da sadece birer tanesi gidiyor. Uşağı şu Afyon'a bakın, rezil etti ortalığı. Dinamik ısı. Ersu biraz sağlam durdu. Stop oldu, tekrar üstüne çıktı falan. Neyse uzatmayalım. Anlatmak istediğim kısacası şu arkadaşlar. Biz hisse alırken önce endekste trend var mı yok mu bunu inceleyeceğiz. Eğer endekste trend yoksa hiç hisseye bulaşmanın manası yok. Şimdi endeks ne yaptı bakın. Dün analiz ettiğimde şuralardaydı. Yukarı doğru hamleler yaptılar ama hepsi boştu. Bunu endeks analizimde tekrar anlatacağım. O yüzden burada kısa kesiyorum. Hepinize iyi hafta sonları arkadaşlar.